Yok.
Gerçekten de e, buraya çıkmak hep çocukluk hayalimiz. Daha önce e, çıkmış olmamızın verdiği bir...
Bu el...
Bu ne abi?
<laughs> elde...
En son böyle yumruk şova girse böyle hani.
Ya ben cümleyi...
Bu elden güç alıyor.
<laughs>
Buraya çıkmak... Böyle çıkacağız dedik, çıktık buraya.
<laughs> Evet.
Konuşmaya gerek kalmadı. Tamamdır abi.
Evet.
Tamam.
Kalpleri güzel, kalpleri, kalpleri güzel.
Yüzük mü varmış senin elinde abi ya?
<laughs>
Evet.
Hadi ya.
<laughs> O, o maşallah abi ya.
Ben yüzüğü bir kere vurdum, sonra burada ne var lan diye bir daha vurdum.
<laughs> Baya Fantom'un yüzüğü gibi çıktı burada abi, baksana.
Vallahi.
Kalıyor.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Abi.
Ne, ne verelim? Kahretsin. Alnı çek çünkü gerçekten açıldı.
Abi deldin çocuğun al.
Gerçek.
Gerçekten e, darp var şu anda burada. Şu anda zor koşullardayız. Arkadaşımız darp ettiler.
Zor koşullar altında mizah yapıyorum.
Yardımcı olun. Lütfen.
Al sana.
<laughs> Ya çok iyi. Evet.
Ay.
Abi elmas ya tabii hemen şey yapıyor ya.
Hemen şey.
Hemen, hemen keser ya.
Ya.
Evet.
Abi bizim daha yirmi beş bölüm oldu, eller boş görüyorsun.
Evet. Bu eller boş abi.
<laughs> Daha hiçbir şey.
En son haber nokta com.